İlk İnsan Adapa Efsanesi. Sümer mitolojisindeki Adapa öyküsü, tek tanrılı dinlerdeki ilk insan Adem'in yaratılmasını, yasak meyveyi yemesi ve cennetten kovulması hikayesinin benzer çok noktaları vardır. Yahudilerin Babil sürgünü sonrası da tek tanrılı dinlere geçmiştir. Adapa, bilgelik tanrısı Enki tarafından yaratılmıştı. Eridu şehrinin kralıydı. Bilgelik tanrısı, ona engin bir zeka ve bilgelik bahşetmişti. Tüm eşyaların isimlerini öğretmişti. İnsanlığa dil öğretenin Adapa olduğuna inanılırmış. Adapa tanrısal bilgeliğe eriştiği halde, ölümsüzlüğe erişemediği için yakınırmış. Günlerden bir gün Adapa, tapınak işleriyle meşgulken güney rüzgarı onun kayığını devirir. Buna çok kızan Adapa, güney rüzgarının kanatlarını kırar. Bunu duyan cennetin tanrısı ve tanrılar tanrısı Anu, onu yargılamak için tanrıları toplar. Tanrılar Adapa'yı affeder. Bunun üzerine Anu ölümsüzlük yiyeceğini takdim eder Adapa'ya ama Adapa bunu reddeder. Çünkü Enki, Adapa'yı cennetteki yiyecek ve içecekleri yememe konusunda uyarmıştır. Adapa ölümsüzlük yiyeceğini reddedince, Anu çok sinirlenir ve onu cennetten kovup yeryüzüne atar. Halbuki Enki, Adapa'yı kandırmış, ölümsüz olma şansını elinden almıştır. Bu hikaye Yahudilerin, Babil sürgünü sırasında öğrendiği hikayelerden biriydi. Sürgün sonrası Yahudiler, Sümer ve Babil inançları ile kendi kitaplarını, yani Tevrat'ı yazmışlardır. Tabii ki biraz daha farklılaştırarak. Adapa'nın cennetten kovulma hikayesi, yasak meyve, eşyaya isim vermesi, aynı şekilde Tevrat'ın tekvin bölümünde de geçmektedir. Bu hikaye birçok ortak noktayla Kur'an'da da geçmektedir. Görüldüğü üzere anlatılan hikayeler, birçok sebeple başka milletleri etkilemiş, onların da inançlarını, mitlerini oluşturmuştur. Sürgünler, göçler, savaşlar, ticaret yoluyla toplumlar birbirleriyle etkileşime geçmiş, öğrenilen hikayeler dilden dile, kuşaktan kuşağa aktarılmıştır. Biraz değişikliğe uğrayarak. Sadece Adem hikayesi değil, Nuh tufanı, Habil Kabil hikayesi de onlardan bize kalan mitler. Sizlerin bu konu hakkında düşünceleri nelerdir? Yorumlarda buluşalım. Merak ettiğiniz konulara kulak vermek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı hatırlatıp, sağlıklı günler dilerim.